Herkes tarafından Avustralya olarak bilinen ülkenin resmi adı Avustralya Milletler Topluluğu'dur. Avustralya Güney Yarımküre'de yer alan bir kıta ülkesidir. Hint Okyanusu ve Büyük Okyanus'un arasında yer alır. Çevresi denizlerle ve okyanuslarla çevrilidir. Avustralya dünyanın genelinden çok uzak bir konumdadır. Bu kıta ülkesine en yakın ülkeler Yeni Zelanda, Endonezya, Papua Yeni Gine ve birkaç küçük ada ülkesidir. Avustralya 7.692.000 kilometre karelik yüz ölçümüne sahiptir. Yüz ölçümü bakımından o kadar büyük bir ülkedir ki Rusya, Kanada, Çin, Amerika ve Brezilya'nın ardından dünyanın en büyük 6. ülkesidir. Avustralya'nın tarihi geçmişi çok eski zamanlara dayanır. Yapılan araştırmalar sonucunda Avustralya'ya yerleşen ilk insanlar yaklaşık 50 bin yıl önce Güneydoğu Asya'dan suları geçerek buraya geldi. Bu insanların günümüzde Avustralya yerlisi olan aborjinlerin atası olduğu düşünülmektedir. Tarihte özellikle Mezopotamya ve çevresinde insanlık gelişirken ve çağ atlarken Avustralya kıtası yerlileri bu gelişmelerden uzak kaldı. Çünkü Avustralya konum olarak çok uzaktaydı. Dünyadan izole bir hayat sürüyordu. İnsanlar bu kıtaya çok eski tarihlerde yerleşseler de pek gelişemediler. Avcı toplayıcı olarak yaşamanın ötesine geçemediler. Avrupalılar coğrafi keşifler sırasında dünyanın her yerini dolaşıyor ve keşfediyorlardı. Bir gün yolları Avustralya kıtasına düştü ve tıpkı Amerika kıtası gibi burası da Avrupalılar tarafından keşfedilmiş oldu. Resmi kayıtlara göre Avustralya'yı ilk keşfeden Avrupalı Hollandalı denizci Willem Janszoon'dur. 1606 yılında Avustralya'ya gelmiştir. 17. yüzyıl boyunca Hollandalılar bölgenin haritasını çıkarmış, keşifler yapmış ama bölgede herhangi bir yerleşme olmamıştır. İngiliz denizci James Cook 1770 yılında Avustralya'nın doğu sahillerine ulaşmış ve bölgenin haritasını çıkarmıştır. Bu toprakları Britanya İmparatorluğu'na katmıştır ve Avustralya dönemin üzerinde güneş batmayan ülkesi olarak anılan en güçlü imparatorluğun kolonisi haline gelmiştir.
Bir dönem imparatorluğun en zengin ve en önemli kolonisi olmuştur. 1 Ocak 1901'de Avustralya'daki 6 eyalet tek bir anayasa altında bir araya geldi. Avustralya bir millet oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Birleşik Krallık Asya'da şok edici yenilgilere uğradı. Avustralya, Japonya'nın işgal tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Böylece uzun zamandır İngiltere'yi kendisine bir müttefik ve koruyucu olarak gören Avustralya, bu görüşünü değiştirmesi sonucu Amerika Birleşik Devletleri'ne yakınlaşmaya başladı. 1951 yılında Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri bugün bile devam eden askeri müttefiklik anlaşmasını imzaladı. Avustralya ve Birleşik Krallık arasında geçmişte birçok yasal bağlantı kurulsa da bunlar zaman içerisinde sonlandırılmıştır. 1986 yılında Avustralya Aktı ile son yasal bağ sona ermiştir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avustralya'ya Avrupa'dan gelen tüm göçmenler desteklendi. Böylece Avustralya'nın kültürü, nüfusu ve görüntüsü değişerek bugünkü halini aldı. Günümüzde Avustralya'nın nüfusu 24,5 milyon civarındadır. Ülkenin çok büyük olduğunu göz önünde bulundurursak, Avustralya'nın geniş arazilerinde çok az insanın yaşadığını, hatta bazı bölgelerde kimsenin yaşamadığını anlayabiliriz. Avustralya'nın resmi dili İngilizcedir. Bölgede yaşayan insanların %80'den fazlası İngilizce konuşmaktadır. Ayrıca ülkede yaşayan insanların %12'si yerli dillerini konuşmaktadır. Avustralya'da yaşayan insanların büyük çoğunluğu dünyanın farklı yerlerinden gelen ve buraya yerleşen insanlardır. Ülkenin %37'si Avustralyalı, %31'i İngiliz, %9'u İrlandalı, %7'si İskoçyalı, %4'ü İtalyan, %4'ü Alman, %3'ü Çinli ve geriye kalan azınlığın kökeni diğer ülkelerdir. Avustralya'nın güneydoğusunda bulunan Canberra şehri ülkenin başkentidir. Şehirde 350 binden fazla insan yaşamaktadır. Canberra'nın biraz kuzeyinde yer alan ve okyanusa kıyısı olan Sydney yaklaşık 4,5 milyonluk nüfusuyla Avustralya'nın en büyük şehridir. Sydney adını tüm dünyaya duyurmuş şehirlerden biridir ve kıtanın en eski yerleşim yerleri arasında yer alır. Ülkenin ekonomi dahil pek çok alanda merkezi olan belki de en önemli şehridir. Avustralya'da herhangi bir din ülkenin resmi dini olarak kabul edilmemiştir. Ülkede yaşayan insanların %60'ı Hristiyandır ve bu Hristiyanların neredeyse yarısı Katoliktir.
İnsanların %20'si herhangi bir dine inanmamaktadır. Geriye kalan azınlık ise diğer dinlere ya da bölgenin yerel inançlarına inanmaktadır. Avustralya bayrağını belirlemek için 1901 yılında uluslararası bir yarışma düzenlenmiştir. Yarışma sonucunda bayrağın şekli ve tasarımı İngiliz ve Avustralya hükümeti tarafından onaylanmıştır. 1934 yılında Avustralya bayrağı bugünkü halini almıştır. 1954 yılına gelindiğinde Avustralya bayrağı yasal olarak tam anlamıyla kabul edilmiş ve tüm dünyaya tanıtılmıştır. Avustralya bayrağının tabanı koyu mavi renktedir. Bayrağın sol üst köşesinde Birleşik Krallık bayrağı vardır. Bayrağın geri kalan kısmında biri diğerinden daha iri olan 5 tane 7 köşeli yıldız ve bir tane 5 köşeli yıldız vardır. 5 köşeli yıldız bayraktaki en küçük yıldızdır. Avustralya bayrağındaki Birleşik Krallık bayrağının anlamı Avustralya'nın Birleşik Krallık sömürgesi olduğunu simgeler. Bayraktaki yıldızlar ise Avustralya'nın eyaletlerini, iç ve dış bölgelerini temsil eder. Avustralya para birimi Avustralya dolarıdır. Ülkede kişi başı milli gelir 45.000 dolardan fazladır. Yoksulluk oranı yok denilecek kadar düşüktür. Kısacası Avustralya dünyanın zengin ülkeleri arasında yer alır. Avustralya'nın ekonomisi büyük ve güçlüdür. Dünyanın en büyük 13. ekonomisidir. Tarım ve hayvancılık ülke ekonomisinde önemli bir yer tutar. Avustralya büyük ölçüde et, tahıl, yün, meyve ve sebze üretebilen bir ülkedir. Yaşam kalitesi bakımından dünyanın ilk sıralarındaki ülkelerden biridir. Bazı şehirleri dünyanın en yaşanabilir şehirleri arasında gösterilir. Kömür ve elmas ihracatında dünyanın ilk sıralarında gelir. Avustralya'da gıda, madencilik ve elektronik en önde gelen sektörlerdir. Avustralya eğitime önem veren bir ülkedir ve ülkenin eğitim seviyesi kaliteli ve çok yüksektir. Avustralya'nın yönetim şekli anayasal monarşidir. Avustralya'nın büyük kısmında ılıman iklim hakimdir. Geri kalan kısımda tropikal iklim görülür. Yıl boyunca yağışlarda büyük farklılıklar gözlenebilir. Kurak ve nemli dönemler olur. Avustralya doğal güzellik bakımından çok zengin bir ülkedir. Sayısız milli park, doğal yaşam alanı vardır. Ülkede çok fazla bitki ve hayvan türü yaşar. Yaşamak için her ne kadar güzel bir ülke olsa da Avustralya tehlikeli ve zehirli hayvanlarıyla adını sıkça duyurmuştur. Örneğin denizde yüzerken köpek balığı saldırısına uğrayabilirsiniz. Kıtanın farklı yerlerinde zehirli ve ölümcül yılan türleri, örümcekler ve benzeri canlılar vardır. Timsah gibi son derece tehlikeli ve yırtıcı hayvanlar yaşar. Bununla birlikte koala ve kanguru gibi sevimli ve zararsız hayvanlar Avustralya'ya özgü hayvanlar arasında yer alır.
Gerçek bir kanguruyla karşılaşmak için bile Avustralya'ya gidilebilir. Avustralya hakkında ilginç bilgilere gelecek olursak, dünyada bulunan en eski kristal Avustralya'da bulunmuştur. 4.3 milyon yıl yaşında olan bu taş günümüze kadar bulunan dünyanın en yaşlı parçasıdır. Avustralya bazı yırtıcı ve zehirli hayvanlarıyla tehlikeli bir ülke olsa da özgür, eğitilmiş ve ekonomik açıdan zengin ve gelişmiş olmasından dolayı dünyanın en mutlu insanlarını içinde barındıran ülkelerdendir. Amerikalılar Kanadalıları nasıl görüyorsa Avustralyalılar da Yeni Zelandalıları öyle görür. İki ülke arasında serbest geçiş anlaşması vardır. Çizgi filmlerde tanıdığımız Tazmanya canavarı ya da diğer adıyla Tazmanya şeytanı Avustralya'da yaşayan hayvanlardandır. Avustralya ülke olmasının yanında bulunduğu kocaman kara parçasındaki tek ülke olmasından dolayı dünyadaki tek kıta ülkesidir. Bulunduğu kıtaya Avustralya kıtası denmektedir. Burası aynı zamanda Okyanusya olarak da adlandırılmaktadır. Kanguru Avustralya'nın simgelerindendir ve ülkede yaşayan kanguru sayısı insan sayısından fazladır. Avustralya toprakları çok geniş olsa da 3'te 2'si çöldür. Avustralya'daki Highway 1 otoyolu 14.500 kilometrelik uzunluğu ile dünyanın en uzun otoyoludur ve ülkeyi boydan boya geçer. Avustralya anlatmış olduğum bütün bu özellikleriyle ve burada anlatmadığım daha pek çok şeyiyle dünya üzerinde gezilip görülmesi gereken ülkelerden biridir. Her ne kadar dünyanın bir ucunda olsa da kendine özgü yaşam tarzı, hayvanları ve doğal güzellikleriyle dikkatleri üzerine çeken bir ülkedir.